Merhaba sevgili Tüm Haberler kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Hazal, Çiğdem Ulusoy on sürpriz doğum günü vestine ve gizemli hediyesine gözyaşlarıyla karşılık verdi. Tüm detaylar raporumda. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazal, Çiğdem Ulusoy on sürpriz doğum günü vestine ve gizemli hediyesine gözyaşlarıyla karşılık verdi. Uzun süredir ayrı yaşadıkları söylenen gelin ve kaynananın bu beklenmedik barışması magazin dünyasında yankılanıyor. Bir zamanlar Hazal Kaya'yı gelin olarak reddettiği iddia edilen Çiğdem Ulusoy, şimdi tüm bu söylentileri çürüten bir karar aldı ve Hazal'ın doğum günü için öyle büyük bir sürpriz hazırladı ki genç oyuncu gözyaşlarına boğuldu. Şimdi Çiğdem'in ailesinin Çağatay ve Hazal arasındaki aşkı resmen onayladı tahmin ediliyor. Akşam, Hazal Kaya için tipik bir doğum günü kutlaması gibi başladı. Sıcak ve davetkar bir atmosferde düzenlenen ve yakın arkadaşlarının, ailesinin ve tabii ki sevgilisi Çağatay Ulusoy, on katıldığı parti beklenmedik bir hal aldı. Hazal doğum günü pastasının mumlarını üfleyip dilek tuttuğu anda ışıklar aniden kısıldı, sakinleştirici bir müzik çalmaya başladı. Ve kapı yavaşça açıldı. Çiğdem Ulusoy içeri girdi. Hazal'ın son zamanlarda pek konuşmadığı ve kulislerde olay çıkardığı söylenen bir kadın. Odaya kısa bir sessizlik çöktü. Hazal önce ne olduğunu anlamadı. Ama sonra Çağatay'ın yüzündeki anlamlı gülümsemeyi fark etti. Çiğdem Ulusoy elinde küçük ama şık bir kutuyla Hazal'a doğru yürürken etrafındaki herkes anın önemini anladı. Aylarca, hatta yıllarca magazin basınında Çiğdem Ulusoy, Hazal'ı eş olarak istemiyor mu ve aile krizi mi var gibi söylentiler dolaşıp durdu. O anda yaşananlar, tüm bu söylentilere canlı bir cevap niteliğindeydi. Çiğdem, Hazal'a yaklaştığında derin bir nefes aldı. Yüzünde duygu ve şefkatin karışımı bir ifade vardı. Hazal'ın gözleri çoktan yaşlarla dolmuştu.